Şöyle. Şimdi sen bir tartışma oldu, bir diyalog oldu ama sonradan bir insan sana gülümseyerek geldiğinde sen o insanla konuşuyorsun. Hani kincilik beslemiyorsun içinde. Zühere teşekkürler.
Ben Nil'e sinirli değilim. Onur'a da sinirli değilim. Değilim yani. Şu an değilim. O zaman sinirliydim. Şu an sinirli değilim.
Aynen.
Değilim yani. Bana yalı çocuğu demesinden rahatsız değilim. Sokak çocuğu silecek, seni tarih edeceğim bilmem ne. Bunlar bana hiç koymaz bu laflar. Benimle saygısız konuşulmasın. Uzaktan böyle şeyler atıyorsa bana laf atıyor. Ben bunlardan rahatsız değilim. Ama benimle bir arada konuşan birisinin patavatlı olması gerekiyor. Patavatsız olduğu zaman konuşamıyorum yani. O yüzden. Mesela Kekeç Kenan yayınları pik yaptığı dönemde, yayınları izlenmeye başladığı dönemde insanlar onun yayınını izlerken ben ona cevap vermiyordum.
Zühere teşekkür.
O aramızdaki konuşma diyaloğu kaybı yüzünden. Şu anda mesela çok güzel bir şekilde bana yaklaştı. Şu anda ben onunla yayın yapıyorum. Yapabilirim. Anladın mı? İnsanların ne kadar izlenmesi, kaç kişisinin yayınına hediye atması falan hiç ilgilenmiyorum. Benimle düzgün konuşsun. Çünkü benim kimseye ihtiyacım yok ki platformda. Ben daha yayını açıyorum. Oradan Berat geliyor, oradan Furkan geliyor, oradan Semih geliyor, oradan o geliyor, bu geliyor, oradan Erkan istek atıyor, o istek atıyor bize. Ben kimseye kalmam ki. Kalır mıyım ben kimseye? O yüzden herkesi de tanıdım TikTok'ta 5 ayda. 5 ayda herkesi de tanıdım TikTok'ta. O yüzden benle konuşanlara, benle yayın yapanlara, benimle iletişim kuranlara, kızlara, erkeklere, gaylere, translara, her türlü bireye, her türlü bireye ricam saygı çerçevesinde benimle iletişim kurarsanız teşekkür ediyorum. Bu kadar. Sizden tek isteğim bu. Seni öpüyorum, gidiyorum. Bu konulara girmeyecektim, yine girdim. Şimdi artık bir hafta konuşur onlar da ben girdim diye. Çünkü ben başlatmış oldum ya.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hadi bay bay canım. Şeyler işte arkadaşlar, böyle şeyler oldu yani. Nereden geldik? Ne güzel şey yapıyorduk. Soruyor bana, beni konuşturuyorlar. Ondan sonra da